Arkadaşlar kanalıma ve evime hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Beni soracak olursanız ben çok iyiyim. Çok şükür bu halimize, bugünlerimize. Rabbim bugünlerimizi aratmasın hepimizi. Şimdi yine videomuzu mutfakta açtık. Şu anda yemeklerimi yapıyorum. Özlediniz mi beni? Özlediniz. Evet, ben tahmin ediyorum zaten. Ben de sizi özledim be. Vallahi ben de sizi özledim. Canlarım benim. Hemen sizi böyle alacağım. Ne yaptığımı göstereceğim. Arkadaşlar. Tamam, şuradan da göstereyim. Tavuklu çorba yaptım arkadaşlar. Tavuk butlarım vardı. Onları kaynattım. Suyuna çorba yaptım. Çok güzel oldu. Şöyle de yapayım. Şöyle bol tavuklu şehriyeli çorba yaptım. Hava çok soğuk. Bu soğukta ne gider? Çorba da gider. Sulu yemekler de gider, değil mi? Onu şöyle kenara alıyoruz önce. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Şimdi tavuklarımızı kızartalım beraber. Haşladım. Tavuklarımı kızartalım şöyle. Bunları şimdi çok azıcık bir haşlayıp çıkardım. Onları beraber kızartalım. Çorbamızın yanına da salata olarak havuç, karnabahar. Ondan sonra böyle yani salatamız da var. Zeytinyağlı salata yapacağız. Ondan sonra tavuğun yanına da kızartma olarak arkadaşlar şöyle 3 tane biber, kapya biber çıkardım. Şöyle biber, köfteci biber çıkardım. Ondan sonra domates, 2 tane de patates kızartacağız. Hemen bunları bir soyalım beraber bakalım. Hem konuşalım hem muhabbetimizi edelim, değil mi arkadaşlar? Şöyle hemen 5 dakikada yapalım yemeklerimizi. Akşam oluyor. Eşimiz evde, Hüseyin Bey evde bugün. Hüseyincim evde bugün. Arkadaşlar böyle yani. Şöyle koyalım da onları kızar şey yapacağım. Yıkayacağım önce. <clears throat> Bugün hiç dışarı çıkmadım arkadaşlar. Bugün evde kahvaltıdır. Adam da evde ya bugün. Eşim de evde. Ondan kahvaltıdır, yemektir, bulaşıktır işte. Çoluk çocuktur. Ne yapalım? Öyle yani.
Azıcık da dedim canlarımla dedim şöyle muhabbet edin. Beraber. Ondan sonra şunları da yıkayalım hemen. Bunları böyle bütün bütün kızartacağım arkadaşlar. Kabuklarını soyuyoruz yerken, çok güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Böyle bütün bütün kızartın şu şekilde. Kabuklarını soyun. Üstüne de limon sıkıp da ben mesela fazla biberim olursa bunları kızartıyorum böyle yanık yanık oluyor ama kabukları soyuyorum ondan sonra. Üstüne de zeytinyağı, limon, sarımsak. Harika bir tat oluyor. Denemenizi isterim hepinizi. Biberlerimizi de kızartalım. Şöyle koyayım. Şöyle arkadaşlar. Böyle yani. Sizler neler pişiriyorsunuz? Neler yapıyorsunuz? Yorumlarda yazın bakalım. Ne güzel yorumlarınız geliyor. Bayılıyorum size ya. Vallahi çok severek okuyorum. Çok severek video çekiyorum. Yani böyle gelen yorumlara çok hoşuma gidiyor. Yani böyle yazdıkça hemen dönüyorum arkadaşlarıma, ben de destek oluyorum tabii ki. Tabii ki olacağım. Hepimiz bir büyüyelim, hepimiz bir gidelim yani, değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar şöyle bir şeyden de bahsedeyim. Hani birbirimize yorum yazıyoruz ya. YouTube kanalı olan arkadaşlara söylüyorum. Yorumlarımızı bir tane yazıyorsak iki tane, üç tane bak. Kontrol edin arkadaşlar. Özellikle yani böyle kontrol edin. Benim yani yorumlarım 4'ten aşağı, 3'ten aşağı hiçbir yorum yazmamışımdır. En az 3'tür yani. 4, 5 daha fazlasını yazarım ama daha eksiğini yazmam. Önce beğenimi bırakırım. Ondan sonra parmağımı basarım yani. Beğenimi bırakırım. Ondan sonra yorumumu yazarım. Hem videoyu izlerim hem yorumumu yazarım. Videoyu da sonuna kadar izliyorum arkadaşlar. Yani fayda olacaksa öyle olsun. Yok ben yorum yazdım deyip geçmiyorum. Yani hepsini böyle çok dikkatli yapmaya çalışıyorum. Çünkü fayda olacaksa olsun, olmayacaksa zaten hiç birbirimize faydamız olmaz öbür öyle. Ay ben bundan eksik kalmayayım da bu da bana gelsin gibilerde yorum yazıp kaçmıyorum hemen. Öyle bir şey yok zaten. Ne yapalım? Tam işimizi tam yapalım hepimiz, değil mi? İşimizi hepimiz tam yapalım, hepimiz bir kazanalım. Arkadaşlar. Ben şimdi şunu da kızartacağım ama inşallah iyi olur.
Olsun bakalım. Sağlık olsun. Ama ben bu şey aldım. Bilginiz varsa kaya tuzu çok güzel oluyor diyorlar. Her yani kullanışlı oluyor. Bir de şey sağlık yönünden güzelmiş diyerekten aldım arkadaşlar. <clears throat> Ama tam da bilgim yok. İlk defa alıyorum. Yalan değil. İlk defa alıyorum şöyle. Kaya tuzu. Ama ilk defa alıyorum. Bilgisi olanlar yazsın arkadaşlar. Kaya tuzu kullanan var mı yazsın. Sağlık yönünden iyi diye duyuyorum. İnternete girip de incelemedim de daha. Yani öyle bilgisi olan yazsın. Ben de bilgi alayım yani. Tuzu da nasıl açacağım onu da bilemiyorum. Hah, açtım herhalde. Oo, açmışım valla. Açmışım. Yapacağım biliyorum ben ya. Bak oluyor. Şimdi biberlerimi atıyorum önce. Yok, bunda kızarmaz bunda. Oo, bunda kızarır. Yanar tabii. Ne çabuk kızarır bence bunda. Hemen şeyimizi çıkaralım. Bugün de böyle doğrayayım patatesleri, böyle kızartayım alt üst.
Kızım da gece uyku düzeni bozuldu yine arkadaşlar Yelda'nın. Yelda'yı merak edenler var. Yelda nerede diyerekten soran da oluyor bazen. Yelda uyuyor şu anda. Tam yemek vaktinde kalkar şimdi arkadaşlar. Yelda'mız uyuyor. Yelda'nın uyku düzeni yine değişti. Yelda akşamları oturuyor, televizyon seyrediyor. İnternetten film seyrediyor. Ondan sonra oynuyor kendi kendine. Tabii ki ben de onu bekliyorum yani o saate kadar. Ne zaman Yelda yattı ben öyle yatıyorum. Ya babası bekliyor ya ben bekliyorum. Ondan sonra şu anda uyku düzenini ayarlayamadık daha. Uyku düzenimizi ayarlayamadık arkadaşlar. Havada bir soğuk, bir soğuk, acayip bir soğuk var. O kadar soğuk. Çok soğuk hava. Şimdi de kırmızı biberlerimi attım arkadaşlar. Şimdi de kırmızıları attım, kırmızıları.
Kaç
Salatamızı da koyayım hemen. Diyeceğim ama salata tabağı da mı şöyle? Makine çalışıyor. Makine çalışıyor, makine. Şuna da salatamızı yapalım değil mi arkadaşlar? Beraber hemen. Brokoli de var içinde arkadaşlar. Şöyle. Hadi şunları doğrayayım da öbürkünleri doğramayacağım. Şöyle yapı yapı vereceğim hemen. Erimiş çünkü bayağı bir. Tam salatalık olmuş.
Kaç yaptı?
Hemen zeytinyağını koyalım bunu. Limon. Limonu da koyalım. Ay çekirdeğini hiç sevmem. Vallahi neredeyse bulurum o çekirdeği. Çekirdek arıyorum şimdi ha. Buldum. Limonlar da öyle güzel ki. Şeymiş arkadaşlar, bu limonun şeyi hani mandalin oluyor ya, mandalini şey yapıyorlarmış. Limona çeviriyorlarmış. Öyle. Limon için haşlama ne diyorlar o? <laughs> Bilemedim ben şimdi. Limon, limon, limon var. Limonu yapma, bilemedim bak. Neyse işte. Mandalin sonra limon veriyor. Siz yazın artık altına neyse. <laughs> Bunları da kızartalım şöyle. Bunları tuzlayalım. Tamam. Biraz da yanına koyayım limon. Niye? Şimdi çorbaya da sıkarız. Çorbanın üstünde de lazım olacak. Şimdi buna sarımsak. Buna sarımsak koyalım arkadaşlar. Şöyle kocaman bir sarımsak koyalım. Elimizde dahil yiyoruz. Çok faydalı. Siz de yiyin arkadaşlar. Arkadaşlar. Elinizde yiyin sarımsağı. Ya. Al kokusuna mokusuna bakmayın vallahi. Yiyin gitsin. Ben dövmüyorum. Böyle yapıyorum. Ağzınıza gelsin yani yerken.
Ama salatamız hazır bu şekilde. Brokoli var. Karnabahar var. Havuç var. Limon, sarımsak, zeytinyağı. Bu şekilde. Şöyle. Bunu da hazırladık. Şöyle koyalım. Tuzunu da koyduk. Tamam, onun işi bitti. Şimdi biberlerimize gelelim. Biberler takır takır kızarması gerekiyor. Bu şekilde. Peki kabuklarını soyacağım bunları. Ben yanına patates de atayım diyeceğim ama biberler şey yaptı. Yok, yağı kararttı arkadaşlar. Biberler yağı kararttı. Heh. O yağı değiştireceğim şimdi çünkü. Burada kalmış bak. Hemen yaptığımızı mutfakta bulaşığı temizleyelim ki elimizin altında bulaşık olmasın. Sanki hiç yemek yapılmamış gibi olsun, değil mi arkadaşlar? Sevmiyorum çünkü ben temiz çalışmayı seviyorum. Bunları da kaldırayım, fazlalık çünkü. Şöyle. Az da salatalık turşusu çıkaralım şöyle arkadaşlar. Ay şöyle salatalık turşum var. Hemen az da ondan çıkaralım. O da dışarıda bozulacak herhalde. Onu da şeye çıkarayım, şöyle kaseye çıkaralım. Şöyle küçük küçük onlar da baksana arkadaşlar. Küçük küçük. Şimdi ne yapalım? Bir patates biberimiz kaldı. Ada tavuklar var. Tavuklar var, tavuklar. Kola bardaklarımız şeyde anneciğim. Çıkar makinede. Arkadaşlar tavuklara geçtim ben. Tavuklar kızarıyor şimdi.
Aa, çok sıcak.
Tavuklarımı kızartıyorum. Şöyle.
Ay elim. Ya bu tavuklarımı şeyle kızarttım arkadaşlar. O da çok kayıyor.
Şey yapsana.
Şu panel harcı var. Pane harcı. Şundan kızartıyorum. Çok lezzetli oluyor ama çok kayıyor. Pat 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 kayıyor niyeyse.
Şunları bir yıkayayım.
Koy annem, yıkayam onlar da sıcak suyla kolaları kaynatır.
Elim yandı.
Ay düştü şimdi. Tavadan çekeceğim var benim. Bu tava beni var. Ta yolun ortasına kaydıracak şimdi bunu. Ay sinir geldi üstüme arkadaşlar. <laughs> Vallahi sinir geldi. Tava tıngır tıngır tıngır. Öbürkü tavam çok güzeldi. Ya. Şimdi ben de ne yapacağım hemen bu hafta içi bir tane tava gidip alacağım. Hemen alacağım. Müdür kızar anne, ne yapacağım? Müdür kızsın varsın bizi. Çok diyor masraf çıkarıyor karı, çok masraf çıkarıyorsun diyor bana. Ya. Masraf olmayınca da bak yemek olmuyor. Masraf olmayınca yemek olmuyor değil mi arkadaşlar? Şimdi kısalım. Benim gözüme kaydı ya arkadaşlar da böyle. Bayağı acısını çektim, ondan çok korkuyorum yağ kaymasından. Daha da böyle siyah bir benem vardır şurada. Şu kenarda şöyle. Bak siyah bir tane benem vardır. O yağ böyle çok derin gitmiş herhalde. Kaldı orada öyle. Yağ kaydı mı çok korkuyorum. Gözüm de çok acıdı. Bir hafta 10 gün, 15, bir aya yakın gözüm de çok yandı, acıdı. Korkuyorum şimdi böyle kızartma yaparken hep geriden dururum. Be kadın söndürdün küpü deseniz ya arkadaşlar bana. Hiç söylemiyor musunuz? Vallahi altı sönmüş. Ay kızın şeyi altı sönmüş. Hiç yemeğin altı demiyorsunuz bana da. Ya. Aman iyi oldu. Masayı siliverdi. Bugün kızım uyuyor ya, hep masayı kızım siliyor arkadaşlar. <laughs> Bugün de eşim sildi. Oğlum bardakları da tabakları taşıdı. Servis tabaklarını falan. Biz oturma odasında yiyoruz. Şimdi burada yağ kokusu oluyor ya arkadaşlar. Onda mutfakta çocuklar istemiyor akşamları. Sabah kahvaltıyı ama burada yapıyoruz. Akşam yemeğimizi de orada yiyoruz. İkindi çayımızı orada içiyoruz. Ya.
Öyle böyle işte. Bu yağın işi bitti artık. Kaldıralım hemen. Bak yemekten önce bile yemek yaparken bile tertemiz yaparım mutfağımı arkadaşlar. Hiç batırmayı sevmem. Düzeni çok severim. Düzenli olacak mutfak. Heh, bunlar da kızarsın. Tamam. Kızartma işimiz bitti. Diyelim. Ondan sonra yemeğe geçeceğiz. Patates kızarttım arkadaşlar. Biber kızarttım. Ondan sonra kırmızı biber kızarttım. Tavuk kızarttım. Tavuğun suyuna da çorba yaptım. Ama güzel oldu. Böyle yani arkadaşlar. Yoğurdu da aldınız mı? Çocuklar. Ha, almışlar. Aferin size. Anneye yardım her zaman. Hemen biberleri şöyle koyalım. Domateslerimizi de yanına. Oh mis mis mis. Arkadaşlar. Ya. Rabbim hepimize böyle bolluk versin Rabbim. Hep kimseyi darda bırakmasın Rabbim, değil mi arkadaşlar? Ama bu böyle. Şunu hemen alıyorum bu tavayı ama çok korkuyorum almaya, çok kızgın çünkü. Şu şekil. Onu o tarafa geçirdim. Hemen çorbamı alıyorum. Çorbamı en son yapıyorum servisini. Şimdi iki tıkım olsun. Hemen.
Çorbamızı da birazcık ısıtıyoruz. Şöyle arkadaşlar. Hemen bir taşım şöyle dursun. Hemen alacağım yani. Şöyle yaptım arkadaşlar. Domates, biber, ondan sonra tavuğumu kızarttım, patatesimi kızarttım. Çocuklarım çok seviyor böyle. Afiyet olsun canlarıma. Hemen çorbalarımı da götürüyorum arkadaşlar şöyle. Koydum çorbaları. Taze soğan da yiyeyim arkadaşlar. Şurada vardı, temizlemiştim. Bir iki tane vardı şurada. Ben taze soğansız yemek düşünemiyorum. Taze soğan ya kuru soğan olacak yani. Karnım doymuyor be. Canlarım, ayıplamayın beni. Karnım doymuyor, karnım. Hadi şimdi yemeklerimizi yaptık. Hadi odaya gidiyoruz şimdi. Oturma odasında yiyoruz çünkü. Bizim müdürümüz de oturuyor burada. Müdür. <laughs> Evin müdürü. <laughs> Bak çok acıkmış arkadaşlar benim eşim. Bak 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 canım benim. Çok mu acıktı?
Buyurun beraber yiyelim. Çok acıktım.
Afiyet olsun kocacığım.
Buyurun beraber yiyelim.
Ha yok Foto teyzeciğim, yengeme yardım ediyorum.
Afiyet olsun.
Onun için geldim. Ürün tanıtacağım.
Şöyle yani. Neler yaptık? Çorbamız var arkadaşlar. Kızartma yaptık şöyle gördüğünüz tabii ki. Ondan salatalık turşu çıkardım. Normal salata yaptım. Şöyle. Biber kızarttım. Öyle yani işte Allah bereket versin. Daha ne olsun. Şükürler olsun Rabbime. Allah açlıktan terbiye vermesin değil mi arkadaşlar? Çok zor yani. Vermesin. Allah kimseyi, bak her zaman söylerim bunu. Kimseyi kimsenin sofrasına muhtaç etmesin canlarım benim.
Kapat
Hadi çocuklar yemeğe.
Hadi çocuklar yemeğe. Vallahi çorba da nefis olmuş arkadaşlar. Az tuzu tuz getirdim mi ben?
Tuz getirmemişsin.
Tuz getirdim.
Limon getirmemişsin.
Limon getirdim ya, bak orada limon.
Salata
Hayır, sıktım ben salatayı. Hadi yavrum. Ömer hadi. Çocuklar da bilgisayarın başından kalkamıyor birisi. Birisi de elinde telefonla. Arkadaşlar biz yemeğimizi yiyelim. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Link atmayı, link diyorum. Beğeni yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bana hele ki yorum yazmayı hiç unutmayın. Yorumsuz duramıyorum arkadaşlar. Sizi çok seviyorum ve öpüyorum. Mutlu kalın, benimle kalın. Size kokulu öpücük gönderdim.